İsrail'in korkusu, Muhammed'in ordusu.
Cemil fotoğraf çek Cemil. Çekeceğiz de koca üniversitede bu kadar mı adam var?
İsrail'in korkusu, Muhammed'in ordusu.
İsrail'in korkusu.
Bir. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Yüreği mazlum beldelerle beraber atan gözyaşları Filistin, Doğu Türkistan için akan ve dualarını ümmeti İslam için Rabbine yükselten kıymetli üniversiteli kardeşlerim. Maalesef dün gece çok elim bir hadiseyle yeniden yüreklerimiz kan ağladı. Yeniden insanlık onuru Filistin'in Gazze kentinde ayaklar altına alındı. Terörist İsrail yarısından fazlası günlerdir yaptığı saldırılarda yaralanan kadın ve çocukların oluşturduğu El Ahali Hastanesi'ni uçaklarla bombalayıp yaklaşık 1000 sivil insanı katletti. Ey İsrail seviciliği yapanlar, efendim onlar masum, orada siviller var diyenler, bu son saldırıda göstermiştir ki İsrail mutlak kötülüktür, zalimdir, teröristtir. İsrail bu coğrafyada oldukça kan ve gözyaşı dinmeyecektir. Bugün İsrail'in saldırılarına misliyle karşılık verilmezse yarın bu Siyonistler bayraklarında olduğu gibi Arz-ı Mev'ud hayaliyle Antep'e, Diyarbakır'a yürüyecektir. Şeyh Ahmet Yasin'in dediği gibi dirensek de öldürüyorlar, direnmesek de öldürüyorlar ama biz direnmeyi seçtik. Ey insanlık, kalkın ve direnin. Filistin'deki direnişe canınızla, malınızla destek verin. Çünkü bugün direnmesek her şey için çok geç kalmış oluruz. Biz Müslümanlara düşen vahdet bilinciyle yeniden tek vücut olmaktır. Rabbimizin bize gönderdiği emre uyarak Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp kenetlenip zalime karşı cihad etmektir. Gündemimiz ve hayalimiz Filistin'in ve tüm mazlum beldelerin özgürlüğü olmalıdır. Selahaddin'in ordusu gibi, Hamas gibi bir tek kaza namaz dahi arkamızda bırakmadan bu mücadeleyi sürdürmektir. Birleşmiş Milletler dünkü katliamda beraber bir kez daha göstermiştir ki artık dünyadaki zulümleri çözebilecek bir güçleri kalmamıştır. Ey Yüce Rabbimiz, sen buradaki şehadetimizi ve şahitliğimizi kabul eyle.
Amin.
Tüm şehitlerimize rahmet eyle.
Yaralılarımıza acil şifalar ihsan eyle. Gücümüzü arttır. Ya Rabbim bize birlik ve dirlik nasip eyle. Terörist İsrail'in işbirlikçilerini kahreyle. Allah'ım kahreyle. Allah'ım kahreyle. Direnişe, ümmeti İslam'a en yakın zamanda şanlı bir zafer nasip eyle. Kıymetli üniversiteli kardeşlerim, programımız son bulmuştur. Katılımlarınızdan ötürü Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim bu birlikteliğe özgür Filistin'in kurtuluşuna vesile eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Katil İsrail Filistin'den defol.
Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol.
İsrail'in korkusu Muhammed'in ordusu.
İsrail'in korkusu Muhammed'in ordusu. Muhammed'in ordusu. İsrail'in korkusu Muhammed'in ordusu.
Kıymetli kardeşlerim, katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür ediyoruz.